Öğrenciler, bugün 27 Mart 2020 Cuma. Çok özlediğiniz okulumuzdan sesleniyorum sizlere. En kısa zamanda okulumuza dönmeniz dilekleriyle daima evde kalın, kendinize dikkat edin ve şimdi anlatacağım dersi dikkatlice dinleyin. En son mekanik enerjiyi bitirmiş, ısı ve sıcaklık konusuna gelmiştik. Bugün sizlere ısı ve sıcaklıktan bahsedeceğim. Isı ve sıcaklıktan. Bir dahaki derse kadar sizden istediğim bazı şeyler var. O da şu: erime ısısı, öz ısı ne demek? Bunları araştırıp bilgi sahibi olmanız. Şimdi ısı ve sıcaklık. Önce şu öz ısıdan kısaca bahsetmek gerekirse, öz ısı bir maddenin 1 gramının sıcaklığını 1 santigrat derece artırmak için verilmesi gereken ısı miktarıdır. Biz madde miktarını daha önce M ile gösteriyorduk. Madde miktarı. Burada madde miktarını biz gram olarak alacağız. Öz ısıyı birimini birazdan ifade edelim bunun. Sıcaklığı santigrat derece olarak alacağız. Verilen ısı enerjisini ise Q ile göstereceğiz. Isı enerjisi. Isı enerjisinin birimi kaloridir. Daha önce enerji birimini biz joule olarak görmüştük. Joule ile kalori ikisi de enerji birimidir. Fakat kalori Joule'ün bir üst katıdır. Şunu da hemen bir ifade edelim. 1 kalori eşittir 4,18 Joule eşittir. Verilen ısı miktarı nedir diye sorarsak, öz ısının tanımından 1 grama sıcaklığını 1 santigrat derece arttırmak için verilmesi gereken ısı miktarıydı. Eğer 2 gram olursa madde 2C, 3 gram olursa 3C, 4 gram olursa 4C, 5 gram olursa 5, M gram olursa M çarpı C. Ne kadar arttırdık? 1 santigrat derece arttırdık. 2 santigrat derece arttırmak için 2 mc, 3 santigrat derecelik bir fark yaratmak için 3 mc, 4 santigrat derece arttırmak için 4 mc, delta T kadar arttırmak için M çarpı C çarpı delta T. Şuradaki delta T son sıcaklıkla ilk sıcaklık arasındaki fark.
Sanırım bunları not aldınız. Hemen size şu grafiği de göstereyim. Örnekleri EBA üzerinden ve WhatsApp grubundan sizinle akşam paylaşacağım. Şu grafiğe dikkat ederseniz, size daha önce söylemiştim. Birbirine bağlı olan değişkenlerin nasıl değiştiğini gösteren tablolara grafik deniyordu. Şurası ısı olsun, ısı enerjisi. Şurası da sıcaklık olsun. Şunun birimi kalori, şunun birimi de santigrat derece. Eksi, şöyle değiştirelim daha net anlamanız için. Şurasını sıcaklık yapalım. Şurasını ısı enerjisi yapalım. Eksilerde aldığımız bir cismi, mesela buzdolabının buzluğundan buz çıkarıyoruz. Sıcaklığı diyelim ki eksi 20 santigrat derece. Isıtmaya başlıyoruz. Isıtmak ne demek? Isı enerjisi veriyoruz. Isı enerjisi verdikçe sıcaklık artıyor. Sıcaklık arttı, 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 sıfıra geldi. Sıfıra geldikten sonra ısı enerjisi versek de sıcaklıkta herhangi bir artış gözlemleyemeyiz. Sıcaklık sabit kalır. 0 santigrat derece. Bu 0 santigrat derece buzun erime ısısıdır. Buzun erime ısısında, erime ısısına gelmiş buz ısı verilse de sıcaklığı artmaz. Ne zamana kadar? Ta ki kaptaki buzun tamamı erinceye kadar. Kaptaki buzun tamamı eridi mi ısınmaya başlar, başlar, ısınır, ısınır, ısınır. Nereye kadar ısınır? Deniz seviyesinde 100 santigrat dereceye kadar ısınır. 100'e geldikten sonra tekrar ısınma durur. Burada ne olur? Artık 100'e gelen su buharlaşmaya başlar. Tamamı buharlaştıktan sonra buharın sıcaklığını artırmak mümkün. Şuralarda verdiğimiz ısı enerjisi miktarı gitgide artacak. Şimdi şurası birinci bölme, şurası ikinci bölme, şurası 3, şurası 4, şurası 5 olsun. Sıcaklık değişen bölmeler dikkat ederseniz 1, 3 ve 5. 1, 3 ve 5. bölmeler. Sıcaklığın değişmediği, sıcaklık sabit olduğu bölgeler 2 ile 4. bölgeler. 2'de erime var.
4'te buharlaşma var. 4'te buharlaşma var. Bizim kullanacağımız az önce bahsettiğim Q eşittir M çarpı C çarpı delta T, son sıcaklık eksi ilk sıcaklık sadece 1'de, 3'te ve 5'te sıcaklık değişiminin olduğu yerlerde geçerli. Onun için öz ısının birimine şimdi dikkat edelim. Q'nun birimi kaloriydi. M'nin birimi gramdı. Öz ısıyı bilmiyoruz. Sıcaklığın birimi santigrat dereceydi. C'yi çekelim. Gramla santigrat dereceyi buraya atalım. Kalori bölü gram santigrat derece. İşte öz ısının birimi kalori bölü gram santigrat derece. Sıcaklık değişmediği durumlarda verilmesi gereken ısı miktarı yine maddenin miktarıyla doğru orantılı olacak. Madde miktarına direkt bağlı. İşte burada erime ısısı dediğimiz kavram giriyor. Erime ısısı. Maddenin 1 gramını eritmek için verilmesi gereken ısı miktarı. Öz ısıyı ve erime ısısını siz kendiniz araştırıyorsunuz. Q eşittir. Mesela buzun 0 santigrat dereceye gelmiş buzun 1 gramını tamamen sıvı hale getirmek için 80 kalori ısıya ihtiyacımız var. Buzun erime ısısı 80 kalori bölü L buz eşittir 80 kalori bölü gram. Dikkat ederseniz birimde santigrat derece yok. Bunun sebebi ne? Çünkü sıcaklık değişimi erime ve kaynamada yok. Bunları not alın. Önümüzdeki derse kadar da erime ısısı ve öz ısısı ile ilgili bir araştırma yapın. Akşam WhatsApp grubundan göndereceğim sorulara bakın. Daha sonra tarama testlerinde ısı sıcaklıkla ilgili ilk 3 testi çözebilirsiniz. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.